Herkese merhaba, ben diyetisyen Gülçin Işık. Bu haftaki konumuz kabızlık. Öncelikle sağlıklı bir dışkılama nasıl olur, bu nedir, ne değildir onlardan bahsedelim. Sonrasında da kabızlığın çözümü için gerekeni yapalım. Ee, normalde literatürler der ki günde üç kereden üç günde bire kadar normal kabul ediliyor bu dışkılama için. Ancak e, benim fikrimce normalde günlük rutinde olursa çok daha sağlıklı oluyor. Çünkü dışkılama toksinlerin vücuttan atılmasında görevli olduğu için ne kadar sık olursa o kadar iyi oluyor. Tabii ki dört kereden fazlayı istemiyoruz çünkü bu halde ishal durumu oluyor. Kabızlığın diğer adı konstipasyon. Diğer sağlıklı belirtiler nelerdir? Şimdi normalde yumuşak formda olması gerekiyor. Kahverengi formda olması gerekiyor. Yağlı formda olmamalı, klozette yüzmemeli. Onun dışında mutlaka hani içinde herhangi bir besin maddesi olmaması gerekiyor. Ve e, tamamen boşaltılmış hissiyat olması gerekiyor. Ve takviyeye ihtiyaç duyulmaması gerekiyor. Bazen ilaç takviyeleri gerekebiliyor. Bu tarz bir durumda siz normal dışkıladığınızı düşünüyorsunuz ama aslında takviye aldığınız için bir kabızlık problemi yaşıyorsunuz demektir. Bunun harici de sigara, kahve gibi uyaranlara ihtiyaç duyuyorsanız yine aslında bir bağırsak problemi yaşıyorsunuz demektir. O yüzden de bu kabızlık şikayetlerinden kurtulmak için öncelikle bir beslenme planınızı düzeltmeniz gerekiyor. Peki bu kabızlığı çözmek için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle su tüketiminizin olması gerekiyor. Şöyle düşünelim, yetmiş kilo bir bireyin normalde kilo başına otuz mililitre kadar sıvı alması gerekiyor. Yani iki bin yüz diye düşünecek olursak iki iki buçuk litrelik bir su tüketimi gerekiyor. Siz eğer günlük su miktarını iki litrenin altında tutarsanız zaten kabızlık şikayetiyle karşılaşacaksınız. E, mutlaka hatta iki buçuk üç litreye kadar çıktığımız durumlar olabiliyor. Özellikle kış aylarına girdikten sonra sıvı tüketimi çok azalıyor. O yüzden de o sularınızın içerisine işte elma, nane, tarçın, limon gibi e, çeşitli aromalarla zenginleştirip tüketebilirsiniz. Bunun haricinde hareket çok önemli. Neden? Çünkü e, bu online sisteme geçtikten sonra özellikle hem çocuklar olsun hem yetişkinler olsun vücuttaki hareket sistemi iyice azaldı ve bu da kabızlık şikayetini tetiklemiş oldu. O yüzden mutlaka günlük rutinde egzersizinizin olması gerekiyor. Özellikle otuz dakikayı aşacak şekilde işte fiziksel aktiviteler, evde kendinizin yapabileceği işte pilates, egzersiz, yoga gibi etkinliklerle hareketinizi arttırabilirsiniz. Bunun haricinde seyahat gibi rutin değişiklikler de yine kabızlık şikayetini artırabiliyor. Diğer sebeplere bakacak olursak sindirim enzimlerinin yetersizliği, hormon dengesizlikleri, tiroidin az çalışması, hormon dengesizliklerine bakacak olursak zaten östrojen fazlalığı, androjen baskınlığı ya da P M S gibi etkiler de yine kabızlık şikayetini tetikliyor. Bunun haricinde kötü beslenme gerçekten etkili. Eğer siz çok fazla katı gıda tüketiyorsanız, Hamur işlerine yöneliyorsanız, gluten ağırlıklı, süt ağırlıklı ya da herhangi bir alerjiniz varsa bu alerjilere yönelik besleniyorsanız yine kabızlık şikayetiniz kaçınılmaz olacaktır. Bunlardan mutlaka uzak durmanız gerekiyor. Yetersiz lif tüketimi yine kabızlık şikayetinde çok etkili. Mutlaka çiğ sebze meyveleri tüketmeniz gerekiyor. Yetersiz yağ alımı, sağlıklı yağların alımı yine çok etkili. Avokado, ceviz, yer fıstığı, fındık, badem gibi sağlıklı yağları tükettiğinizde yine bağırsak hareketleriniz daha sağlıklı olacaktır. Bunların haricinde kronik stres çok etkili. Kronik stres dediğimiz şey vücut stres halinde savaş ve kaç tekniğini uygular. Öyle olunca da sindirimi ikinci plana atar. Dolayısıyla da bu stres eğer devamlılık arz ederse veya kronikleşirse sindirim sisteminde bozulmalar ve dolayısıyla da bağırsak düzeninde bozulmalar gerçekleşir ve kabızlık kaçınılmaz olur. O yüzden mutlaka ama mutlaka stresinizi kontrol altına almanız gerekiyor. Bu konuda gerekiyorsa bir yardım bile alabilirsiniz. Bununla barışık yaşamanız gerekiyor. Bunun haricinde mineral dengesizlikleri yine kabızlıkta etkili. Bunu da biraz açmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Magnezyum eksikliği durumunda vücudun kas sisteminde magnezyum kullanıldığı için kas kasılmalarının veya gevşemelerinin etkisinde rol aldığı için kabızlık şikayeti görülebiliyor. Çünkü eğer magnezyum eksikse buradaki kas sisteminin normal çalışması durduğu için veya yavaşladığı için bağırsak hareketlerinde problemler gözleniyor. O yüzden de gerekiyorsa magnezyum takviyeleri veya magnezyum ağırlıklı beslenme modeli de yine kabızlığın çözümü için etkili bir yöntem. Yine minerallerle alakalı kalsiyum potasyum dengesi de çok önemli. Çünkü kalsiyumun e, tiroidin yavaşlamasında, potasyumun da tiroidin hızlandırılmasında etkili olduğunu düşündüğümüzde eğer kişilerde kalsiyum eksikliği varsa, özellikle de yaşlı bireylerde kalsiyum takviyeleri aldıkları takdirde potasyumda azalma görülüyor. Dolayısıyla da kalsiyumun fazla, potasyumun eksik olması halinde vücutta sindirim sisteminde problem yaşanıyor. Eğer bir takviye alınıyorsa mutlaka potasyum da değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun da öngörülmesi gerekiyor. Yine bu östrojenle alakalı da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, östrojen fazlalığı durumunda kişilerde işte akne, sivilce tipi cilt problemleri görülebiliyor. Adet düzensizliği görülebiliyor. Sıcak basmaları, baş ağrısı gibi problemler gözlenebiliyor. Bunlar tamamen östrojenin fazlalığıyla alakalı ve bu durumlarda sindirim sistemi bozulabiliyor. Dolayısıyla da eğer bu tarz bir probleminiz varsa mutlaka doktora başvurmanız gerekiyor ve gerekiyorsa bununla alakalı tedavi yöntemini uygulamanız gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece, suyunuzu güzel güzel içtiğiniz sürece, hareketinizi yaptığınız sürece kabızlıkla alakalı bir probleminiz kalmayacaktır. Kabızlıkla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Haftaya başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.